Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Difficulty Chart Obby oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Evet. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Aa, burada bir geçiş yok muhtemelen. Click to move açalım burada. Evet, buradan gidiliyor. Still easy. Zıplamadan geçiyoruz. Burada kill bricklere basarak geçiyoruz. Mikrofonum varmış. Gerçekten mu- muhteşem. Peaceful or simple mode. Bunları sevmeden geçtik. Aynen. Calm. Buradan dur. Click to move açabiliriz. Ah. Abi zıpla. Anam. Ay, ay, abi ödüm koptu, ödüm koptu, ödüm koptu. Hızlı olmamız lazım. Hızlı adımlar, hızlı adımlar. Abi. Ah. Look down. Evet. Aha, click to move açacağız. Click to move. Click to move. Bakta kaldım. Neyse. Oy. What the fuck? <laughs> Oha! Bakın, kenarlara değmememiz lazım. Ve zıplama. Aha. Ana dur. Açılan. Ha. Ana. Ananı. Ah, abi çok nasıl geçiliyor abi? Um, onlar nasıl geçti? İmkansız bence. Bayağı imkansız. Aha! Buldum. Buldum. <laughs> Anam. <laughs> Abi ne yapıyorum ben? Pre hard mı? Burası. Dur arkadan geçeceğiz. Arkadan arkadan arkadan. Arka. <laughs> Şimdi. Aa! Aa! Dur dur dur. Dur dur dur. Buradan. Ay. Dur burada bir şey var. Aa, shift tuşumu kapatmış ya. Aha. Burada. Difficult. Buradan geçilmiyor. Click the move yapabiliyor muyum? Yok. Hayır hayır yapılmıyor. Aha. Buraya niye geçemiyorum? Hata veriyor nedense. Aha. Yandan yandan mı? Ana! Bir şey gördüm. Ana! Böyle geçiliyor. Raging. <laughs> Ne yapıyoruz? Bakın. Bakın. Ay bak. Burası hep böyle. Burada. Ay. Düştüm düştüm düştüm. Böyle. Bu bura. Şu burası. Burası gör. Burası. Aa, burası değil. Bura. Sonra burası. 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 Yine burası. Burası. Anix City'ye geldik. I need to stop diyor diyor. Buna bastık. Yok ölüyoruz. <laughs> Ananı. Küfür ettim. <laughs> Tip jump. Sürekli zıplıyoruz. Sürekli sürekli. İmkansız. Aa. Düştüm. Buradan Ee, zıplıyor muyuz? Ya oğlum space'i basmadı. Ha! Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Burada da zıplamak gerekiyor. Bu arada yıllar sonra ilk kez bir video daha atıyorum. Ha! Geldik geldik geldik. Find the teleporter nerede? Hiç. Ha! Buldum, hemen buldum. Reach quit. Aa bak burada bir labirent var. Aa dur. Ya bu niye kaldı? Dur bir şey bulmamız lazım. Buradan geçilmiyor. Aha bir şey var. Geçe geçe. Oha. Anam. Buldum buldum buldum. <laughs> Bunların hiçbiri geçilmiyor bu. Dur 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 dur. Hiçbiri geçilmiyor. Dur abi ilkini bulmak zorundayız. Bence bunlar cat touch kapalı. Hiçbiri değil. Değil mi? Yok. Bu bura. İkinci yer değilmiş. Bu ilk yer bura. Aa yine değil. Hmm. Şurası bura olabilir. Yok burada değil. Bura. Daha sonra burası mı? Evet. Şura. Bura ve burası sanırım. Aynen. Flamingo. Bakalım. Ters yol deneyeceğim. Bak. Abi space'im basmıyor bazen. Ah. Çabuk çabuk. Anan. Dur şuradan direkt. Ananı sikeyim. Ah. Buldum buldum.
Eşe bak. Bariz değil. Zıpla. Burada bir şey var. Gördüm. Demon. Uy, bayağı zorlaştı. Depth. Ananı sikeyim. Abi sonunda da ölünür mü? Abi anne. Altı küfür aldı ya. Biliyordum, biliyordum. Ananı. Yedi. Yedi. Yedi abi. Sekiz. Ay. Mikrofonum düştü beyler. Mikrofonum düştü. Ee, abi shift lock da çalışmıyor. Shift lock da çalışmıyor. Ananı. on bir, on bir, on bir. on iki oldu. Ya ben yirmi üçte bitireceğim. Ters mi yapacağım acaba? Onun E Ananı sikeyim. Neyse ama ana burası şeymiş. Sidewall hop. Hani burası en zor kısım bana göre. Evet. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Katlasya yok. Edit yapamayacağım. Bir yıl sonra ilk videomu yüklüyorum. Neyse, bir sonraki videolarda görüşürüz.